Tekirdağ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Güne Bakan Öğrenci Yurdu organizasyonunda gerçekleştirilen Kadının Ellerinden adlı El Sanatları Sergisi 5 ile 8 Mart 2022 tarihleri arasında Süleymanpaşa'daki bir alışveriş merkezinde sanatseverlerle buluştu.
El Sanatları sergisinde öğrencilerin katılımıyla atık ve eski malzemeler yenilenerek tasarlanmış objeler, kıyafetler, ipek kozasından şekillendirilmiş çiçek tasarımları, ebru sanatıyla oluşturulmuş tablolar, rölyef, ahşap boyama çalışmaları, takı tasarım, sevgi evleri ve zihinsel engelli çocuklar için örülmüş örgü bebekler de yer aldı. Serginin ilk günündeki programa Tekirdağ Gençlik ve Spor İl Müdürü Ahmet Üzgün, Süleymanpaşa İlçe Müdürü Hüseyin Mutlu, Spor Şube Müdürü Abdullah Yılmaz katıldı. Edinilen bilgiye göre öğrencilerin sosyal sorumluluk duygularını arttırdığı bu çalışmalardan olan örgü bebekler, sevgi evlerindeki zihinsel engelli çocuklara hediye edilecek.
Evet, kadınlar ellerinin değdiği her şeyi güzelleştiriyor gerçekten. Özellikle geri dönüşüme önem verilmesi ve yapılan hediyelerin zihinsel engelli çocuklara hediye edilmesi gerçekten çok güzel bir aktivite olmuş. Tebrik ediyoruz.